Tek kelime. Gelsin soru. Ağaçlarla örtülü geniş alan. Ağaçlar nerede en çok?
Orman.
Orman doğru cevap. Yine beş harfli Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl sormuş bunu. Özellikle lezzetli yemekler için kullanılan çok güzel, enfes anlamına gelen bir kelime.
Harf alayım.
Verelim efendim bir tane. F. Böyle bir yemek yedik. Heh.
Enfes.
Onu dedim ben, onun diğeri.
Şey.
Harflerin yerini değiştir. İlk iki harfin yerini değiştirin.
Nefis.
Nefis! Doğru cevap. Efendim altı harflere geçtik bile. Arapça kökenli bir sözcükmüş. Matematik dersinde de kullanılan bir şey soruyormuşuz. Nasıl matematiğiniz?
İyi.
İyidir diye tahmin ettim ben de. Gelsin bakalım soru. Doğru çizgileri çizmeye yarayan araç.
Cetvel.
Cetvel doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Mastar almış bir sözcük gelecek şimdi. Mekmak var sonunda yani mastar eki bildiğin şey. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Soğuğun etkisini hissetmek. Soğuğu ne?
Üşümek.
Üşümek doğru cevap. Bu hanımın bana ihtiyacı yok. Doğa Hanım hiç benlik bir ihtiyaç göstermedi şimdiye kadar. Lap lap hepsini biliyor maşallah. 7 harflerdeyiz efendim. Şimdiki cevabımız bir özel isim. Gelsin bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanımız.
Atatürk.
Atatürk doğru cevap. Şimdi yarışmanın ortasındayız Doğan. Bir tane harf aldık şimdiye kadar.
Evet.
Cayır cayır gidiyoruz. Kocaman da süremiz var. Çok iyi durumdayız. Siz de aynı fikirde misiniz?
Evet.
Değil mi? Gayet iyi gidiyoruz. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Nasıl Fransızcanız?
Pek iyi değil.
Benim de zaten <laughs> alakası yok. Yani Türkçe zaten sözcük. Gelsin bakayım. Temizleyici, yumuşatıcı ve elektriklenmeyi önleyici maddeler içerebilen köpüklü bir sıvı sabun.
Deterjan olabilir mi?
İnşallah deterjan kullanmıyorsunuzdur bunun kullanıldığı yerde. Saç için kullanıyoruz bunu gibi düşünebilirsiniz.
Basayım.
Basılı zaten.
O zaman şampuan.
Şampuan doğru cevap.
Bir an ödüm koptu. Acaba ne olacak şimdi diye. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Cevabımız bir meyve. Sever misiniz meyve?
Evet, severim.
Aranız iyi meyvelerle.
Evet.
Çok en sevdiğiniz hangisi?
Karpuz.
Gerçekten mi?
Evet.
Yazın ama kışın?
Kışın portakal ve elma.
Portakal ve elma mantıklı. Peki karpuz seçmeyi biliyor musunuz?
Yok, hayır.
Ben de bilmiyorum Doğa Hanım. Boş verin. Anneler seçsin, yeriz biz. Gelsin efendim şimdiki sorumuz. Turunçgillerden Akdeniz ülkelerinde yetişen mandalina'nın arkadaşı olan meyve. Demin söylediniz.
Portakal.
Portakal doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz. Yine Fransızca kökenli gök biliminden geliyor. Nasıl ipucu gibi ipucu ama. Doğa Hanım'a verdiğimiz ipucuna bak. Gök biliminden geliyor. Acaba ne geliyor? Gelsin bakalım soru. Kozmonot veya uzay adamı anlamına gelen Fransızca kökenli sözcük.
Astronot.
Astronot doğru cevap.